Isaac Herzog, İsrail'in Ankara Büyükelçisi Irit Dillian'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunduğu törenin görüntülerini Türkçe mesajla paylaştı. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, sosyal medyada Türkçe paylaştığı mesajında Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçisi Şakir Özkan Torunlar'ın güven mektubunu kabul etmeyi dört gözle beklediğini belirtti. Herzog, İsrail'in Ankara Büyükelçisi Irit Dillian'ın bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a güven mektubunu sunmak üzere gittiği Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde İsrail Milli Marşı ile karşılama töreninin görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Bugün, Büyükelçi Irit Dillian, güven mektubunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunarken Ankara'da, Cumhurbaşkanlığında yeniden Hatikvah'ı İsrail Milli Marşı duymak çok etkileyiciydi. Yakında, Türk Büyükelçinin güven mektubunu kabul etmeyi dört gözle bekliyorum. İsrail-Türkiye ilişkilerinde büyük bir adım. Türkiye ve İsrail, karşılıklı ilişkileri geliştirmek için yıl boyunca birçok adım atmıştı. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'un Mart'taki Ankara ziyaretini, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Mayıs'ta İsrail'i ziyareti izlemişti. İsrail Başbakanı Yair Lapid de Haziran'da Türkiye'yi ziyaret etmişti. Türkiye ve İsrail, on yedi Ağustos'ta diplomatik ilişkileri en üst seviyeye çıkarma ve karşılıklı büyükelçi atama kararı almıştı. Türkiye'nin Tel Aviv'e yeni atadığı Büyükelçi Şakir Özkan Torunlar, görev yerine ulaştı ancak henüz güven mektubunu İsrail Cumhurbaşkanı'na sunmadı.